Ay abla ya, ben her şeyi kaçırdım. Ne oldu burada ya?
Ay Meral dur bir Allah aşkına ya.
Şunu alıver çocuğum.
Heh, Süheyla abla da geldi. Süheyla ablacığım, burada tatlı mı tatlı bir kızımız varmış. Gelinliksiz evleneceğim diye çok üzülüyormuş. Öyle düşünüyormuş.
Aa, kimmiş o tatlı kız bakayım?
Benim Süheyla abla, benim ben. Bittim ben ya, bitirdiler beni.
Aç çocuğum, aç şunu. Aç. Simay. Gel. Bak bakalım burada ne varmış. Bak, bak. Bak.
Siz ne yapın biliyor musunuz? Siz benim üstüme böyle direkt ayna kırın böyle ya da şey yapın, bir merdiven getirin ben onun altından geçeyim ya da Simoş sen git mutfağa böyle bir bıçak makas falan bul, tamam mı? Onu böyle bu demeden bana ver, ben direkt lanetleneyim, böyle olmaz çünkü ya siz kafayı mı yediniz? Benim bununla terk edildi, nikah masasında kaldı. Lanetli bu, ben lanetten çekmeyeyim, lanetlenmek istemiyorum.
Tamam, tamam.
Tamam şey yaptık, yanlış yaptık.
Bir şey yaptık, kaldırdık. Bitti, bitti, bitti.
Olmadı. Hop gitti tamam. Şey yap onu. Heh, hadi. Bitti. Yok başa. Olmadı ya. Ay, yanlış oldu galiba. Neyse.
Biraz şey oldu da. Yok.
Ben bir çantaları toparlayayım.
Alo.
Ha Simay, nedir gelinlikte son durum?
Ya benim gelinliği bulduk çıkardık da. Üstünde bir tane leke var, bir türlü çıkmıyor. Bizimki de bitik durumda tabii. Ya tutturdu ben bu gelinliği giyeceğim, önemli değil. Bu akşam bu düğün olacak diyor ya. Pelin Allah aşkına bir şeyler yap.
Tamam, tamam sen hiç merak etme, ben geliyorum şimdi, halledeceğim.
Tamam hadi öptüm, bay bay. Olmayacak. Olacak bak, çıkacak şimdi o. Ya da şey mi yapsak acaba? Sen mesela böyle düz beyaz bir elbise giysen. Ha? Nasıl olsa böyle hani kendi aramızda bir şey yapacağız ya. Tamam yapmayalım. Peki şey yapalım, birkaç gün daha bekleyip erteleyelim, olmaz mı?
Olmaz. Bu düğün bugün olacak çünkü.
Durun! Ya ben sistemi lekeli gelinlikle gelin eder miyim?
Aa! Ay inanmıyorum, sen yeni gelinlik mi buldun ya?
Safiye ablanın yırttığı Başak'ın ilk aşkı gelinliğin aynısı.
Başak! Bakar mısın?
Ama bu mümkün değil.
Sistem o yalanmış.
Olamaz. O benimki bir taneydi, biricikti.
Şimdi Başak'cığım, ben senin o yarışmayı nasıl kazandığını öğrendim. Neyse onu geçelim, anlatacağım sonra. Bunu yapan bir kadın sence doğruyu söyleme ihtimali ne kadar?
Gerçekten o.
Evet.
O mu gerçekten? Bakayım. Gerçekten o. Evet. O gerçekten o. Canım, canım, canım. Ver bakayım. Ver bakayım. Bakın oldu mu?
Evet.
Evet o. Gidiyorum ben. Gidiyorum.
Gel buraya ya.
Nasıl hallettin?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Meral düşüyoruz.
Biz de.
Canım benim. Çok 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 güzel olmuş.
Çok güzel. Canım benim nasıl güzel bir gelin olmuşsun sen.
Rıza amca. İyi ki varsın.
Hep mutlu ol güzel kızım. Hep mutlu ol.
Çok güzel olmuşsun. Prenses gibisin.
Teşekkür ederim.
Başakçığım. Bugüne kadar gördüğüm en güzel dördüncü gelin olmuşsun. <laughs>
<laughs> Biz bugüne kadar sizin böyle 200 tane falan düğün gördüğünüzü düşünürsek 200'de 4 harika. İltifat etti yani. <laughs>
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.